Oha oha, aşağı mı atladı? Hangarlara geliyor.
Bootcamp'in içine mi atladı, hangarlara mı?
Eruhlu hoş geldin biraz.
Hangarlara
Hangarlara da geliyorlar lan.
Nasılsın, iyi misin babacan?
geliyorlar.
Ha?
Adamlar dört kişi geldi ha hangara. Tam benim olduğum hangara iniyor lo adamlar. <laughs> Ananı sikeyim, adamların içine indim lan.
Adamlar çok kötü adamlar
Bir tane düşürdüm de çaldılar mı lan onu? Hemen önümde var da yeleğim yok ya, gidemiyorum. Şunu alayım.
Benim bir tane var.
Şunu da alayım. Şimdi oynayalım. Lan nasıl düşmüyor? Şurada şurada.
Watch out!
Dünyayı vurdum ben ona ya. Daha beni bitirmeye geliyor pezevenge bak ya.
Bu salak mı lan amına koyayım?
Var daha biri daha var ha. Solda. Ha. Geliyor mu? Gelmiyor salak. Gelmiyor gelmiyor. Ben çıkıyorum ona. Ben vururum.
Bismillah, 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 bismillah. Oo.
Oynamayı da bilsem bari. Lan adam düşürmüş lan, ben de ben düşürdüm zannediyorum.
Allah kurtarsın.
Daha ananın amını mı yiyeceksin ya? O kadar mermi yedim.
Allah kurtarsın kardeşim.
Tövbe tövbe. <laughs> İki şarjör mermi attım ya. Ha, öldürdüler bak salağı.
Oo, ben geçiyorum karşı.
Ben de arkandayım. Sağda da var, solda da var hemen anlamadım. Alt katta mı geziyor lan bu? Dışarıda geziyor herhalde yani şu. Arkanda adam var sen.
Aynen.
O arkamız nereden çıktı? Ha burada önümde adam olması lazım şu an.
Onlar
Dışarıda nerede geziyor bunlar?
Evet, evet, evet. Bulduk.
Gel.
Uuu son anda.
Ben can basacağım, şuraya köşeye geçeyim. Geldi. Geldi adam. Lan oğlum sen orayı görmüyor musun lan?
Watch out!
Ne o botmuş lan orada. O buradakini kim vurdu? Ha, o yukarı kaçmış, arkamızda dolanıyor.
Bilmem. Yok yok.
Buradan kit, kit basıp duruyorum ya. <laughs>
Heh.
Öteki de çatıda geziyor herhalde.
Bekle lan. Ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Ulan adam yanına atladım, haberi yok lan.
Tam bunlar bunları düşünürken şak!
Öbürkü de içeri girdi ha.
Hmm.
<laughs> Adama sıktım, beni görmedi la bir de.
Fakko arkadaşa bakıyor musunuz?
Biz tavan bulacaktık.
Ha tavayı bu.
Kodumun telinden gözükmüyor ki hiçbir şey.
Ha gördüm lan.
Oğlum amına koyayım, sık kafasına.
İyi izlenim bastım ya.
Marked a location.
yüz dokuz demiş.
<laughs> Benim bir tane gitti diyor.
He.
Ha gerçi ben vurdum, o inşallah sana sayar. Bunun arkadaşlar nerede acaba?
Elinde patladı.
Allah'tan kendi eceliyle ölecekti ya.
Ha.
En kısa yoldan git, kırmızı ışıktan kaçın, kestirme yolları kullan ve sana işaret ettiğimde faytonu durdur.
Aa şu an yolda da koşuyor.
Tamam mı?
Sağ dörtlükten yaklaş. beş numaraya iki boy fark attıktan sonra kırbaçlamaya başla. Oradan hızlan sonra, tamam mı?
Nasıl bir tane?
Bak kırmızı ışıktan kaçacaksın. Virajı içten alabildiğin kadar içten al. Atı, atı çok yorma. Atı çok yorma, kırbacı vur. Kırbacı vur, son yüz metredeyken kırbacı bastır bastır bastır, kendini ileri doğru it. O hızla birlikte girelim bizim mahalle.
Marked a location.
Yolda da var.
Surprise, motherfucker.
Nerede buranın sonuncuları?
Vurdu onu başkası şuradaki kulübenin arkasında.
Şu kulübenin arkasında adam.
Marked a location.
Göstermiyor ki adam kendini.
Vurdum ona epey bir. A K'den nasıl bir alt X sprey ettiysem bak bakıyor da. Kankam öyle değil de. Şöyle olabilir mi? Göster o kafanı. Ona bir akıllı bomba atayım mı? Zaman ayarlı. Bak gül.
Oynayak mı onu?
Ona oynayalım mı? Aa bakıyor da. Ya nasıl düşmez lan?
Zaten iki kişi kalmış ya. Allah. Sise bak nerede patladı. Arkasından çıkar. Ne demek sen? Biz bu numaraları yer miyiz lan?
<laughs> Sen oyalarken tavayı çekecektim de ne olur ne olmaz diye bir durama.
<laughs> Hemen arabanın yanına yattım ben. Öyle vursan vururdun ha.
He.
Mermisi neye bittiydi onun.
Hadi ya.
Ben çıkayım da sen de tavalı vur. Ulan yerde yatıyorum köpek.
Yerde. Aa bak abi sana yerde yatıyor herif ya. Baba sürünüyor Gökay.
<laughs>
Dur ben sana doğru geleyim de beni tut.
Lan! Adam beni vuruyor lan.
Beni tutabiliyor musun? Şunu tavalayayım lan.
Oraya geçirmez lan bu beni. Dur bakayım bir sis atayım.
Hayır geldi adam benim yanıma geldi.
Eve mi girdi o?
Yok tam kapının ağzında. Sen kapıyı açarsan ben hemen çıkarım oradan.
Çıktın mı sen?
He he yanındayım.
Oğlum geldi ya. Geç köşeye geçsene.
Lan. Ya geri zekalı nasıl ya? Bak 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 Gökay Gökay. <laughs> Ya şaka gibi ya.
Adrian! Başardım! Seni seviyorum.